Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fen bilimleri mıknatıs konusunu işliyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlı, isterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar demir, nikel, e, kobalttan yapılmış e, cisimleri kendine çeken maddelere mıknatıs denir arkadaşlar. Hemen örneklerimize geçelim tahtanın, tahtamızdan. Bakın arkadaşlar, Kuzey kutbuna N yazılır, Güney kutbuna S yazılır arkadaşlar. E, S Güney kutbu, neydi? Kuzey kutbu zaten. Bakın arkadaşlar, mıknatısı kırarsak oradaki düşen parçalar bile arkadaşlar her bir yeri olur arkadaşlar onların da. Ee, bakın arkadaşlar, aynı kutuplar birbirini iter. Bakın arkadaşlar, şimdi aynı e, aynı yöndekiler birbirini iter, yani yapışmaz arkadaşlar. Ama farklı yöndekiler de birbirini yapıştırır arkadaşlar, itmez. Arkadaşlar bunlar e, mıknatıs çeşitleri görüyorsunuz. Bu e, çubuk şeklindeki mıknatıs arkadaşlar. Bu U şeklindeki. Bu da yuvarlak arkadaşlar. Bu size değişik geliyor olabilir. E, yuvarlak mıknatıs. Bu da arkadaşlar at nalı mıknatısı. At ayağına benzediği için at nalı adı gelmiştir arkadaşlar. E, arkadaşlar e, mıknatısın olan yerlerini söyleyeceğim size. E, öğret Mesela arkadaşlar süpürge, elektrik süpürgesi, e, telefon, bilgisayar, sonra vantilatör, şey şöyle saç kurutma makinesi. E, benim bildiklerim o kadar. Ha, bir tane de arkadaşlar buzdolabı e, şeyi kapağı. Arkadaşlar benim bildiklerim bu kadar arkadaşlar. E, isterseniz siz de gerisini öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim burada bir mıknatısım var, şöyle kurşuna benzer. E, onu itme çekme örnekleri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bunlar gördüğünüz üzere dolap süsleri arkadaşlar. E, bunlarda da mıknatıs kullanıyor, kullanılıyor. Bakın arkadaşlar, bir tane şu siyah şeydi. Bir tanesinde şurada küçük bir mıknatısı var. Arkadaşlar bakın. E, bu da benim burada bir mıknatısım var, şöyle uzun orada gösterdiğimiz gibi. Bu arkadaşlar bakın çekiyor, görüyorsunuz, düşmüyor. Bunda da düşmüyor zaten. Arkadaşlar bakın, bunları çekiyor. Bakın bunlar demir, görüyorsunuz, bu iğne, bu anahtar, gördüğünüz üzere çekiyor. Bu, bu bakın arkadaşlar, bunlar böyle şeydi. Ben bunları büyü, e, böldüm ve yine aynı oldu arkadaşlar. Kuzey güney oldu. E, bakın çekiyor bunları da gördüğünüz. Bu da arkadaşlar metal kaşık, demir, gördüğünüz üzere. Ha, arkadaşlar ama tahta, plastik, sonra met, e, gümüş, cam çekmez arkadaşlar. Bakın.
Ay pardon, şu kolye olduğu için çekiyor onu. Bakın gördüğünüz üzere çekmiyor. Cam hala hiç çekmiyor zaten. Aa, kapağı şeymiş, tamam. Ee, yani böyle arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Ee, fen bilimleri mıknatıs konusunu işledik arkadaşlar. Ee, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, böyle ders videoları, öğrenim videolarını, kanalıma abone olun, bildirimleri açın, çalsın telefonum. Like bekliyorum arkadaşlar sizden de. Maalesef yorum yapamıyorsunuz çünkü kapalı. Neyse onu geçelim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar like atın, abone olun. Sadece sizden beklediğim o. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.